Sen Nişabur'un subaşısı değil misin? Ne demek Eşari mezhep diye Kuşeyri Hazretleri gibi bir ulemanın medresesini ataşa vermek? Kuşeyri Hazret fasık mıdır? Bidada mı boğulmuştur?
Haşa sultanım. Sultanım.
Ne susarsın subaşı? Bizim serbest kıldığımızı yasak kılan gelsin bu tahta otursun. Sana 3 gün mühlet. Ya bana Kuşeyri Hazretlerine bunu yapanların kellesini getirirsin ya da kendi kelleni.
Sultanım, Horasan hakimi Çağrı Bey geldiler. Huzura kabul dilerler.
Rey sarayına arslanlar inmiş. Hoş geldin ağabey.
Yüzünü görmek cennettir sultanım.
Hoş gördüm.
Hele anlat ağabey. Nice vakit geçti. Alparslan'ımın nikahına dahi gelemedim.
Mülkünüzün hududu yok sultanım. Elbet Vaspurakan'a da düşer yolunuz. Haberler sendedir kardeşim. Nicedir Bağdat'ın ahvali.
Kötü ağabey. Dirlik, düzen Bağdat'ı terk etmiş. Büveyhi askeri valisi Arslan Besasiri, halife şehrinin ve halifenin onurunu, şerefini kendine oyuncak etmiş.
Bulanmayan durulmazmış kardeşim. Bulansın bakalım suyu iyice.
Ağabey, Karahanlı Tamgaç İbrahim Han'a var. Ona de ki, Büveyhilerle olan ittifaklarını bugünden tezi yok, bitirsinler.
Sade tam kaçan değil.
Sen bunların dünürü değil misin ağabey? İki Türk devleti, İslam devleti. Biz bunlardan sulh olsun diye kız almadık mı?
Kardeşim, bildiğimi işitmek için yola düşürme beni.
Dediğim hakikat değil midir ağabey? Ben kararımı verdim ağabey. Ehli sünnet vel cemaate saplanan bu büveyhi hançerini çıkaracağım. İsfahan'dan Bağdat'a bütün topraklarını alacağım. Malları ganimetim, kanları yaptıklarına kısas olacak. Şimdi senden ricam odur ki, Dünür'ün Karahanlılara var ve bu fasıklarla olan ittifaklarını bitirt.
Kardeşim, elbet bu büveyhiler önümüzde yıkmamız için bir duvar. Ama şimdi vakti midir?
Vakti gelmiş, hatta geçmiştir bile ağabey.
Oğlum Alpsungur Yakuti ve Avşin'den gelen haberler işitmeye değer. Ben de derim ki Roma'nın başı Trakya'da meşgul iken Anadolu'ya yürüyelim. Anı'yı düşürürsek ta Savastya'ya kadar önümüzde duracak ordu yok.
Olacak ağabey. O da olacak. Ama önce büveyhilerin üzerine yürüyeceğiz. Yarından tezi yok, orduyu düzesin.
Sultanım.
Kafi ağabey. Ben bu devletin sultanıyım. Kiminle savaşıp kiminle barışacağımıza ben karar veririm.
Elbet sultanım. Sen bu devletin sultanısın. Ama ben de bu devletin askeriyim. Sultanım kiminle savaşmak ister ise onunla savaşsın.
Bu gulam olanlarını orduya ne diye doldurursun diye sorarsınız ya. İşte bu sebepten.
Destur var mıdır ağabey? Ağabey? Hacip! Hacip! Çağrı Bey nerededir?
Odasında bilir sultanım.
Tez kapıya varın. Çıkmış mı yoksa öğrenin.
Emredersin sultanım.
Ata ister ki oğul çıka tahta. Ama felek evirse çevirse de çarh döner bahta.
Yalnız sultanlar değil, sonunda her kişi bahtını yaşar.
Şimdi bana deseler ki gel zamanda seyahat edelim. Geçmişe gidelim. Merve, kurultayımıza. Sorsalar ki ey Mikailoğlu Tuğrul, taht mı istersin, baht mı? Allah biliyor ya, ben tahtı değil, senle olan bahtımı seçerdim.
Bahtımıza yazılan yazılmış. Senin bahtına taht çıkmış.
Bu taht put değildir ağabey. Biz ancak Allah'a taparız. O sebepten taht ola, baht ola.
Nereye gitti bu?
Sultanım. Atınız hazır beyim.
Ağabey, beni sana saygısızlık kederiyle baş başa bırakma.
Herkesin gönlünü almakla sultan olunmaz. Sen olması gerekeni yaptın.
Ağabey, eğer bu gece sarayda kalmayıp çekip gidersen, beni bu kederle baş başa bırakırsan, Allah'a yemin olsun ki ben de çıkıp gider, bir daha da bu saraya dönmem.